Sevgili seyirciler, Burak Dalkılıç'la birlikteyiz. Tırmanmayı tamamladılar. Sezonun ikinci ayak yarışını ve kupayı da az önce aldılar.
Aynen.
Saniyelerle birincilik kupası gitti.
Ve birinciliğin sahibi kategori beşte
Murat
Evet.
alkışlarınızla İzmir'den Bahadır Sevinç geliyor.
Soyçapur'la bayağı güzel bir rekabet içine girdiniz. Nasıl geçti hafta sonu?
Yani Kartepe'yi tabii ben tırmanmayı hep geçen sefer de söylemiştim, antrenmanla giriyordum.
yüz bir Otobakım sistemleri ve neydi?
Evet.
Ee, ama antrenmanı artık biraz böyle e, şampiyonaya
İcatlar Spor.
Sevdiniz sanırım değil mi?
e, güzel geldi. Baktım bir şeyler de yapabiliyorum gibi.
Evet.
Yani benim için de antrenman olmaya devam ediyor aslında.
Çok güzel. Devam ediyor tabii.
Burak Söğüt, Demir Dursun ve
Elimde sıcak oluyor. O yüzden buraya da geldim. Buharkent'e de gelebilirim artık.
<laughs> Çok güzel.
Programa bakacağız. Yani burası şey tabii. Şimdi etabı hiç bilmiyorum ben.
Evet.
Hiç antrenman da yapmadım. İyi geldik. Tabii herkes burada daha tecrübeli,
hemen devam ediyoruz. Kadınlarda kategori birde
Tabii tabii doğru.
etapları biliyor.
ulusalda iki isim podyum gördü.
İşte yarış tecrübeleri fazla vesaire.
İkinciliğin sahibi C kupayı vermek üzere Komiserler Başkanı Sayın Gizem Karacaoğlu'nu davet
Ama ona rağmen özellikle yağmur etabında e, iyi geldiğimi düşünüyorum. Hani
Öyle.
ediyorum.
kendi açımdan iyi geldim.
Biz de dışarıdan çok iyi gördüm.
E, evet evet.
Ben beklemiyordum bu kadar tempo.
Aynen.
Gizem yarış konularında podyumun
Hızlanmışsın gerçekten.
Doğru doğru. E, yani biraz hani denemeye çalıştım vesaire.
hakkını veriyor. Ve ikinciliğin sahibi Ege Hasan Motorspor pilotu kocaman alkışlarınızla Yasemin Erikli geliyor.
E, herhangi bir şey de olmadı. Hani spin o vesaire kontra harekete de hiç girmedim. O yüzden güzel geçti. Bugün de bir yağmur bir duruyor. Lastik seçimi vesaire. Ekip de güzel yardımcı oldu. E, Revo Team
Çok zor.
Şimdi
Sizin için de
hakikaten
kadınlarda
zordu tabii ya.
zordu.
ulusalda son iki yüz senede kupalı spordan seyrediyoruz zaten.
O yüzden zevkli geçti ama şimdi Murat Soyçopur tabii biraz rekabeti yarattık.
Şurada rally'ye
Evet.
Ona da söyledim ben onunla.
terfi etti.
Yani en azından şimdi yirmi otuz saniye geriden e, gelen arkadaşlar yerine
Tırmanmayı boş. Değil mi Özden Yılmaz? Ve kategori birde birinciliğin sahibi kadınlarda
Evet.
biraz daha böyle benzer dereceleri yapmaya çalışan.
Ege Hasan Motorspor'dan Serap Koptan.
Tabii Murat'ın tecrübesi.
Murat'a dedin mi seni hızlandırdım değil mi diye.
Aynen söyledim onu.
<laughs>
Ee, ama tabii şöyle. Şimdi burası böyleydi. Şimdi sonuçta Murat tecrübeli arabayla yıllardır işin içinde, e, direksiyon, yani sürüş farklı.
Evet. Tabii tabii. Aynen.
O yüzden zaten öyle bir geçmek gibi bir şeyim yoktu. Ama sonuçta yarış.
Yasemin Erikli ve Serap Kotan
Zorladık en azından.
Ha, fırsat geçti.
alkışlıyoruz ve Gizem Karacaoğlu'na diyoruz.
Yani eksiklik olduğu yerde arkandayım demek istedim. Güzel oldu.
Buharkent'te görüşmek üzere.
Rekabet güzel yani.
Ve
Ne güzel, keyifli oldu.
Hoş.
geldik kadınlar kategori üçte yarışıyor Genel
O da aynısını söyledi. Çok
Aynen öyle.
Sekreteri Sayın
keyif aldım dedi.
Evet evet.
Ee, peki özgüven bu virajları döndükçe ve iyi döndükçe özgüven artıyor değil mi?
İlknur Batur'a davet ediyorum ödülleri vermek üzere. Kendisi kupası olmasaydı eve gidecekti.
Tabii ki.
Ama kupası olduğu için kalmak zorunda kaldı bu törende.
Yani şimdi yapabildiğini gördükçe üzerine koymaya çalışıyorsun.
Kocaman alkışlarınızla
Evet.
Biz de zaten şöyle yapmaya çalışıyoruz hep.
ikincinin sahibi Nazan, e, Nazan Zorlu.
Her yarışta, yani Marmaris'ten sonra Bodrum'da, işte Eskişehir'den sonra burada, burada her çıkışta, yani hiç geriye gittiğimiz bir e, derece olmadı. Her çıkış e,
Sürekli üstüne kattınız.
Röportajımda sizleri özlediğim için geldim dedi Nazan ve kupayı alıp gidiyor.
antrenmanlar da dahil hep üzerine üç saniye beş saniye koyarak gittik. Zaten acelemiz yok, amacım da oydu benim.
Ve kadınlarda birinciliğin sahibi Ankara'dan Hande Erdoğan.
Ekibin de amacı o. E, acele etmeden yavaş yavaş belli bir yere gelebilmek.
Ne güzel.
Daha da zevk alacağız öyle olunca.
Sarıkamış'tan sonra radikal bir kararla, <laughs> kararla ki bence çok iyi yaptın. Aracı değiştirdin.
Evet, iyi oldu. Doğru.
Şimdi tempo yükseldi. Daha iyisini yapabiliyorsun. Acaba Rally
Aynen öyle.
Atik Otospor'dan Nazan Zorlu ve
üç gelir mi önümüzdeki sezon?
Yani onun için tabii şu an çok erken.
kategori üç kadınlar birincisi
Evet.
E, çünkü bu araç bile kafamda çok yoktu aslında.
alkışlarla uğurluyoruz. Çok teşekkürler Sayın İlknur Batur.
Çünkü biraz daha profesyonele doğru gitmeye başladı iş.
Ve payı vermek üzere yine Koster Başkanımız Sayın Ceyhun Yalçın Bey'i davet ediyorum.
Halbuki bizim yaptığımız hobi. E, ama biraz bunda bir şey yapayım. Çünkü bir buçuk sene içinde, yani geçmişim bir buçuk sene benim.
Takımlarda kupanın sahibi G P Garage My Team.
Üç ara, üçüncü araba oldu. Yani bir arabayı böyle keyifle alışarak, çünkü yarıştığım arkadaşların hepsi iki senedir, üç senedir, beş
G P Garage My Team'den kupayı almak için kim burada? Geliyor.
E şimdi yanlış anlama lütfen de biraz da yaş da ilerledi.
senedir aynı arabayla gidiyorum.
Geç başladın spora.
E tabii. <chuckles>
Ona rağmen bence gayet iyisin.
Sayın Polatoğlu.
Aynen aynen. Yani, e, fena değil, en azından zevk alıyorum.
Evet. Güzel.
E, böyle güzel şeyler duyunca da mutlu oluyorum. Devamı gelir.
Harika. Ee, peki nasıl buldun organizasyon ve etabı? Tabii hava koşulları hepimizi zorladı. Sizi daha da zorladı.
Tabii.
Nasıldı
Aynen.
Evet,
Ya
genel olarak?
takımlarda birincinin sahibi G P Garaj My Team olurken Ceyhun Bey ve Cem Bey'i bırakmıyoruz Sayın Cem Yalın'ı.
şöyle söyleyeyim, benim, e, hep, e, organizasyon güzel. E, yer de güzel aslında ama tabii güzel havada daha farklı olabilirdi.
Çünkü en iyi parkur zamanı kupası geliyor. Zamanı kupası G P Garaj My Team'den Sayın Cem Yalın'ın oluyor.
Bir benim hep takıldığım nokta şu aslında, rally'e ilk girdiğimde de dikkatimi çekmişti. Ben eksiklik demeyelim, geliştirilir. Mesela servis alanları, e, daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Günün en hızlı ismi Sayın Cem Yalın oldu.
Biraz daha konfor gelebilir değil mi?
Çalışma şartları kesinlikle, e, öyle olduğunu.
Evet.
Çünkü biz yarışıyoruz ama geride servis bütün burada, e, burayı, e,
Evde de kupaları art niyetle kullanmıyoruz kazanıyor.
Yani bu
Hocam gidebiliriz.
kullanıyor.
zeminin, servis alanındaki bu zeminin bu şekilde olmaması lazım.
Bence öyle olmalı.
Özellikle bu kış koşulları diyelim halen devam ediyor
Aynen öyle. Aha. Yani
Evet, Komiser
çünkü.
doğru. Yani yapılamayacak bir şey de değil diye düşünüyorum.
Başkanımız Sayın Ceyhun Yalçın'ı bırakmıyoruz.
O yüzden bunlar da düzeltilirse çok daha güzel.
Çünkü mahallide ödül törenimize geldik.
Katılım da daha çok artar.
Mahallide kategori birde ikinciliğin sahibi Çağatay Talha Yılmaz geliyor.
E, hava güzel tabii olursa seyirci de daha çok gelir vesaire. Ama onun dışında da yine de bu kadar zor şartlara rağmen, e, sorunsuz, e, bitti.
Ben bir de takvimi eleştirmek istiyorum. Sen ne dersin? Aslında şimdi Buharkent geliyor.
Evet.
Buharkent'te hava her zaman neredeyse
Yani
Kategori bir mahalli
güzel.
şimdi Buharkent olabilirdi.
Bununla değil mi?
ikincisi Cafer
Tabii.
Olabilirdi.
Talha Yılmaz.
Ben de aynı fikirdeyim. Geçen sene de bu tarz bir şey hissetmiştim zaten.
Evet. Evet.
Ve kategori birde mahalli birincisi Murat Güremek.
Hani tecrübemiz yok ama az çok hava durumundan anlıyoruz yani. E, o yüzden şimdi yerler böyle, e, hava durumuna göre yapılırsa aslında hem daha zorlanılır, herkes keyif alır, seyirci daha fazla.
Tabii. Çok daha iyi. Herkes keyif alır. Çünkü emek var, para var, her şey var burada.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Keyif almak önemli sonuçta.
Yani bunu biz düşünüyoruz ama sanıyorum herhalde düşünüyordur insanlar diye düşünüyorum.
Evet.
Daha tecrübeli, e, kişiler var.
Ya tabii arka planını ben de
Alkışlarımız Talha Yılmaz ve Murat Güremek için
Ben de bilmiyorum.
bilmiyorum.
ve Ceyhun Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Belki e, Aydın Kulübü'nün belki takvimi uyuşmadı.
Tabii.
Onlar da
Kategori
O da olur.
var. Sadece federasyonla olmuyor bu sonuç.
ikiye geldik mahallide ödülleri vermek üzere
Doğru.
Sonuçta oradan da feedbackler geliyor.
yarışma komiseri Sayın Gökhan Eldil'i davet ediyorum bir kez daha.
Ona göre ayarlıyorlar. Ama bizim temennimiz tabii keşke böyle olsa daha iyi olurdu.
Kategori ikide ikinciliğin sahibi Murat Gelde.
Ya tabii ki daha iyi olur. Yani şimdi geçen sene mesela Aydın Haz- Haziran'daymış galiba.
Evet.
Haziran orta sonu mu ortası mı? E şimdi o tarihte Aydın'da mesela yapmak bayağı iddialı.
Evet. Tabii kesinlikle sıcak.
Yani az çok bildiğimiz için. Yani Mayıs'ta ne olacağı belli değil ama
Aynen.
Ve kategori ikide birinciliğin sahibi G P Garaj My Team'den Kaan Polatoğlu.
en azından bu yarışla o yarış yer değiştirebilirdi vesaire. Geçen sene çünkü çok bunun rally tarafında sıkıntısını çektik. Takvim sıkıştı, yasaklar vardı vesaire ama yağmur çamurda etaplarda kalarak falan, hakikaten yani yarışmadık, savaştık gibi bir şey oldu.
Evet. Çok. Evet. Evet. Bu sene yaşamayız inşallah.
Öyle olmasa daha güzel olur.
Evet.
Evet.
Peki e, seni tebrik ederim. E, gidişat çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
E, üstüne koya koya gidiyorsun.
Evet, memnunum. Sağ olun. Çok mersi, teşekkürler.
E, umarım tırmanmada da devam edersin.
Alkışlar Kaan Polatoğlu ve Murat Gelgeç için.
Rally'de de başarı gelir.
Şimdi geldik kategori üçte
İnşallah öyle olacak diye umut ediyorum. Bakalım.
Harika.
kupaları vermek üzere
Çok teşekkür
Teşekkür. Ben
Kartepe Belediye
ederim Burak.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanı